Ankara haritasını bulmuş.
Aha işte trafik haritası bu. Trafik lambaları, motosiklet hepsi var burada.
Geç bu tarafa geç. Gel.
Bakacağız şimdi.
Geç.
Annem mutfakta.
Hoppa yap.
Seni çağırıyor.
Geç oğlum.
Ne yapacakmış?
Geç bu tarafa. Şş.
Aa bak, annem yaptırdı onu.
Geç. Geç.
Ha, aferin annene.
Hoppa. Hoppa yap.
İyi olmuş.
Geç bu tarafa geç. Bu tarafa geç oğlum.
Johnny indirdiğinde iyi ki ben
İşte buraya geç. Geç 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 geç. Çabuk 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 çabuk.
Dostlar yaptı.
Hadi.
Karşılıklı mı denerdi?
Babayı üzme hadi.
Bir daha denersen ne olacağını görürüz baba.
Hadi. Babayı üzme oğlum.
Ama Tarık Yenersoy.
Heh, aferin. Bu tarafa geç. Bu tarafa geç. Bu tarafa geç oğlum. Şş, bu tarafa geç. Hoppa yap.
Çamları yaptırmış. Çok güzel olmuş. Söyle, söyle. Ne diyeceksen söyle.
Söyleyeyim. Bir daha evime gelme.
Evine.
Evime. Çocuğa ayıp olmasın diye sesimi çıkarmadım. Ama eğer bir daha böyle bir şey olursa mevzu uzar. Haberin olsun.
Buraya gelmem için emrivaki yapmama gerek yok Güzide. Canım isterse gelirim, isterse gelmem. Sen de bunu düşün.
Gelemezsin. Gelmeyeceksin.
Yasal haklarım var Güzide. İster beğen, ister beğenme.
Elbette. Maddi hakların baki. Son kuruşuna kadar. Ama manevi haklarını kaybettin.
Buna tek başına karar verebileceğini mi zannediyorsun?
Ben karar vermedim ki. Sen vermişsin beş yıl önce. Manevi haklarından vazgeçmişsin. Ben durumu bildiriyorum.
İğnelemeden duramıyorsun değil mi? Dinlemeden, görmeden, açıklama fırsatı bile vermeden bana.
Neyi açıklayacaksın Tarık'cığım? Açıkladın ya. Mutsuzmuşsun. Daha neyi açıklayacaksın?